Ekmekte devrim başladı. Beyaz ekmeğin satışında azalma yaşandı. Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın beyaz ekmek tüketmeyin çağrısının ardından beyaz ekmek satışlarında önemli ölçüde azalma yaşandı. Aslında raflarda beyaz ekmekler var ancak tam buğday ekmekleri daha fazla tercih ediliyor.
Beyaz ekmek satışlarında tabii ki düşüş başladı. Vatandaş tam buğday ekmeğine yönelmeye başladı. Kepek ekmeği zaten önceden beri kullanılıyordu. Şimdi öbür türlü bizim vatandaş...
Tam buğday ekmeği aldım.
Beyaz ekmek tüketmiyor musunuz?
Tüketiyoruz arada. Buğdayı tercih ettik son zaman.
Neden tercih ediyorsunuz?
Vallahi bilmiyorum, hoşumuza gitti. Onu tavsiye ettik.
Daha sağlıklı olduğunu biliyor musunuz?
Evet biliyorum, o yüzden döndük buğdaya.
Fırın harıl harıl çalışıyor ama artık beyaz ekmekten çok tam buğday ekmeği yapılıyor. Çünkü uzmanlar da beyaz ekmeğin zararlı olduğunu söylüyor.
Biz de diyetisyen olarak ya da kepekli ekmekleri beyaz ekmektense. Çünkü bir tahıl tanesi bütün olarak yendiğinde değerlidir aslında. Fakat beyaz ekmeklerde ne yazık ki bütün olarak konmuyor. Sadece içindeki nişasta deposunu yemiş oluyoruz. Oysa vitamin ve minerallerin büyük bir kısmı kabuk kısmına yakın olan yerde bulunuyor. Özellikle e, tiamin, niasin gibi e, sinir ve kas sistemi için gerekli B grubu vitaminlerini alamamış oluyoruz e, beyaz ekmekle birlikte. Oysa tam buğday ekmeğinde hem bu vitaminleri almış oluyoruz hem de lif içeriği açısından da çok zengin.
Aslında uzmanlar da vatandaşı beyaz ekmek konusunda uyarıyor çünkü beyaz ekmeğin zararlarını anlatıyor. Aslında tam buğday ekmeği kullanın diyor çünkü tam buğday ekmeklerin içinde buğdayların tüm vitaminleri bulunuyor. Bazı fırınlar da bu durum üzerine yeni ekmek çeşitleri üretti. Görmüş olduğunuz gibi bunun içinde tam buğday ve tarçın var. Onun özelliği de şekeri dengeliyor.
Biz de bir yenilik yaptık. Tam buğdayın yanı sıra şeker hastaları için şekeri dengeleyen ve dengede tutan bir ekmek çeşidi ürettik.
Neler var içinde?
Vatan İçinde tarçın var. Şekeri dengeleyen, e, mahlep var, şekerin bir numaralı düşmanı. E, bir miktar da ceviz attık, kolesterole de iyi gelsin diye. Tam buğday unuyla güzel harmanladık ve ürettik.
Zaten vatandaş da durumun farkında.
Sarı buğday.
Sarı buğday, beyaz ekmek tüketmiyor musunuz?
Yok, tüketmiyoruz artık.
Neden?
Bu daha sağlıklı olduğu için.
Farkındasınız yani.
Elbette.
Hissediyor musunuz?
Elbette ki, elbette ki.
Ne zamandır tüketiyorsunuz bunu?
Bir buçuk aydır.
Beyaz ekmeğin satışlarında önemli ölçüde azalma yaşandı. Ama tam tersine tam buğday ve kepek ekmeğinin satışlarında patlama yaşandı. Durumu rakamsal olarak açıklamak gerekirse bu durum yüzde seksenlerle ifade ediliyor.